Gitme. Gecenin karanlık kucağına bırakma beni. Taş duvar eriyer. Bütün şehir yalın ayak. Kimsesiz güvercinler. Gitme. Kanatsız yaralı bir kuşum yokluğunda. Nereye çarpsam yüzün. Nereye dönsem Sevda yüklü bu hüzün Gitme Sarı çocuklarını döker Koynundan ağaçlar Mevsimler küser Yıldızlar ışır, Gitme Yalnız bir ardış gölgesi olur Yaralı kalbim Güneşler söner Gölgeler büyür zarif bir hüzün çöreklenir Şehrin üstüne gitme. Yüzümden sarkar külleri şehrin. Bir yangın yer olur üzünüm. Gitme.